Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Çarpma bölümüyle ilgili bilgilerimizi sorgulayalım. Soru bir. Çarpma işlemini anlatırken söylemiştik. Çarpma işlemi ard arda aynı toplama işlemlerinin pratik ifadesi idi. Yani noktalı yere gelecek olan toplama. iki, dört, beş tane dört toplanıyor. O halde bunu pratik olarak beş çarpı dört olarak yazabiliriz. iki, dört tane x toplanıyor. Pratik olarak dört x şeklinde yazabiliriz. A çarpı B eşit B çarpı A. Yerleri değişmiş, çarpmanın değişme özelliğidir. Sayma sayılar kümesi S ile gösterilir. Birden başlayıp sonsuza kadar birer birer artarak gidiyordu. Doğal sayılar kümesi N ile gösterilir. Sayma sayılar kümesine sıfırı da ekliyorduk. Tam sayılar kümesi Z ile gösteriliyor. Tam sayılar kümesinde negatif tam sayılar da var. Tabi sadece bizden harfler isteniyordu ama kümeleri de yanlarına yazdım. Gösterilen küme birden başlayıp sonsuza kadar birer artarak giden küme sayma sayılar kümesi, yani S harfiyle gösterilen küme. Sayma sayılar kümesine sıfır ekleyerek pozitif tam sayılar var, negatif tam sayılar var ve sıfır var. Bu küme tam sayılar kümesidir. Her sayma sayısı aynı zamanda bir doğal sayıdır. Sayma sayılar birden başlayıp birer artarak sonsuza kadar gidiyor. Doğal sayılar ise sıfırdan başlayarak birer birer artarak sonsuza gidiyor. Dikkat ederseniz her sayma sayı doğal sayıların içinde de zaten var. Dolayısıyla A maddesi doğru. B, her tam sayı aynı zamanda bir doğal sayıdır. Mesela eksi iki bir tam sayıdır ama doğal sayıların içinde eksi iki yoktur. Hatta bunu eleman değil n olarak gösterebiliriz. Demek ki her tam sayı, yani bazı tam sayılar tabii ki doğal sayıdır, üç gibi beş gibi, ancak her tam sayı bir doğal sayıdır ifadesi doğru değil. B yanlış. C, sıfır hem doğal sayı hem de tam sayıdır. sıfır bir doğal sayıdır. Burada görünüyor. Tam sayılarda da hem pozitif tam sayılar var, hem negatif tam sayılar var, hem de sıfır var. Yani sıfır hem doğal sayıdır hem de tam sayıdır. Doğru. C doğru. Eksi iki hem tam sayı hem de sayma sayısıdır. Eksi iki sayma sayıların içinden değil. Birden başlayıp gidiyordu. Negatif sayılar yok. D yanlış.
Tam sayılar kümesi doğal sayıları içine alır. Doğal sayılar kümesi de sayma sayılar kümesini içine alır. Hakikaten şurada doğal sayılar kümesi var. Bunun içinde bakın zaten var. E, tam sayılar kümesi de doğal sayılar kümesini içine alıyor. Yukarıya yazmıştık. Bakın şurada tam sayıların içinde doğal sayılar var. Demek ki ifade sevgili öğrenciler doğru. Yani E doğru. Doğal sayılar N harfiyle, sayma sayıları S ile, tam sayılar da Z ile gösterilir. Toplama ve çıkarma eşit önceliklidir. Çarpma daha önceliklidir. Yani daha öncelikli olan çarpma. on dört çarpı yirmide sıfırı, yirmideki sıfırı on dörde verebiliriz. yüz kırk çarpı ikiye eşit olur. Doğru. iki yüz otuz çarpı yüz yirmide yüz yirmideki sıfırı iki yüz otuza verirsek iki bin üç yüz çarpı on ikiye eşit olur. Doğru. iki yüz otuz çarpı yüz yirmide iki yüz otuzdaki sıfırı yüz yirmiye verebiliriz ve yirmi üç çarpı bin iki yüze eşit olur. Doğru. iki yüz üç çarpı yüz yirmide on ikideki sıfırı iki yüz üçe verirsek iki bin otuz çarpı on iki olması gerekir. Ancak burada iki bin üç yüz yazılmış. Yanlış. on dört çarpı yüz ifadesinde yüzdeki iki sıfır on dörde eklenirse bin dört yüz olması gerekirken on dört bin yazılmış. Yanlış. bin çarpı on iki ifadesinde bindeki üç sıfır on ikiye verilmeli ve sonuç on iki bin olmalı iken bin iki yüz verilmiş. Yanlış. bin ile yüz çarpılırken yüzdeki iki sıfır bine verilebilir ve beş tane sıfır olur. Gördüğünüz gibi burada da beş tane sıfır var. yüz bin olur. Doğru. iki yüz üç ile onu çarptığımızda ondaki sıfır iki yüz üçe verilirse iki bin otuz olması gerekirdi. Ancak iki bin üç yüz yazılmış. Yanlış. Eksi tüm parantezin eksisi parantezin içine dağıtılmalıdır. Eksi a eksi ile eksi çarpılırsa artı b. iki tüm parantezle çarpılıyor, dağıtılmalıdır. iki a artı iki ile üç b'yi çarparsak altı b.